Son peygamber.
Kulluğun hedefi hocam, Peygamber Efendimizin sözleriyle ve fiilleriyle, açıklamalarına göre kulluğun hedefi nelerdir?
Tabii önce belki kullukta bir tarif daha yapmak daha net anlaşılsın diye kulluk Allah Teala'nın razı olduğu ameldir. Amel dediğimiz zaman terk etmemiz gerekenleri içine alan, fiil işlememiz gerekenler içine alan şeydir. Yani bir mümin, bir Müslüman terk etmesi gerekeni Allah yasakladığı için terk ettiği zaman ibadet etmiş olur. İşlediklerini de yani emirleri yerine getirirken de Allah rızasını düşünerek yaptığı zaman o da ibadet oluyor. Allah'ın razı olduğu amel dediğimiz zaman terk artı fiile biz kulluk diyoruz, ibadet diyoruz. Terk etmesi gerekir. Mesela neyi terk edecek? Terk edilmesi gerekenler ne? Küfür, şirk, haramlar, mekruhlar, şüpheli şeyler. Hatta caiz olmayana sebep olan mübahlar gibi. Bunlar da terk edilmesi gereken şeyler. Fiil dediğimiz zaman kalbin fiili imandır. Dilin ve bedenin fiilleri salih amellerdir. İman artı ameller diyoruz. Salih amellerde farzlar, vacipler, sünnetler, müstehablar ve sevaba sebep olan mübahlar. İşte bunlar da yani terk artı fiil diyoruz. Bütünü. Bir insan zina etmiyorken de kulluk ediyor. Haramı yemiyor, kulluk ediyor. Harama bakmıyor, kulluk ediyor. Yalan söylemiyor, iftira etmiyor. Faiz yemiyor, faizi reddediyor. Rüşvet almıyor, rüşvet vermiyor. Bu da bir kulluktur. Allah yasakladığı için, yasaklarını terk ettiği için, işlemediği için kulluk oluyor ama Allah'ın rızasını elde etmek niyetiyle.
Son peygamber.